Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine türev konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda karma test biri çözeceğiz. İlk soruda bize f iki x artı bir fonksiyonu vermiş ve limit x üçe giderken bu limitin değerini istemiş. Şimdi bu ifademize şöyle yazıyorduk. Normalde limit x üçe giderken, hatta limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a dediğimiz zaman bu ne demek oluyordu? A noktasındaki türevden bahsediyordu. Şimdi burada x eksi a yazması lazım. Burada üç eksi x demiş. Burasını eksi parantezine alırsak eksiyi başa alalım. X eksi üç oldu. O zaman buradaki ifademiz üç noktasındaki türev ama başında da eksisi olacak. Yani bizden f türev eksi f türev üçü istiyor. Şimdi fonksiyonumuzun öncelikle biz türevini alalım. Burada içinin, fonksiyon içinin türevini aldığımız zaman iki çarpı f türev iki x artı bir eşittir. Burada aynı şekilde türevini alacağım. Bölüm türevini alabiliriz burada. Birincinin türevi sıfır, eksi yani payın türevi sıfır geldi. Eksi dedik, ikincinin türevini aldık. Yani paydanın türevini alırken iki çarpı x kare artı bir çarpı içinin türevinden iki x çarpı pay dedik ve bölü paydanın karesi, yani x kare artı birin karesini aldık. Dördüncü kuvveti geldi. Buradaki öncelikle ikileri mesela sadeleştirebiliriz. Çarpım durumunda zaten. Daha sonra burada f türev iki x artı birde de x kare artı birden bir tane var. Burada dört tane var. Sadeleştirdiğimiz zaman payda da o zaman x kare artı birden üç tane kalacak. Burada da eksi iki x. Şimdi türevinin üç noktasındaki değerini bulacağız dedik. O zaman içerisini üç yapabilmek için iki x artı biri üçe eşitlersem x buradan bir gelir. X yerine üç yazarsak f türev üçü bulmuş oluruz. X yerine bir yazdığımız zaman burası eksi iki. X yerine bir yazdık. Burası iki. ikinin küpünden de sekiz geldi. Yani eksi bir bölü dört oldu. Şimdi biz f türev üçü eksi bir bölü dört bulduk. Tekrar bir de başına da eksisi olduğu için artı bir bölü dört cevabımız oldu. İkinci soruda A ve B birer reel sayıdır. Buna göre fx fonksiyonu x eşittir bir apsisi noktasında sürekli fakat türevli olmadığına göre. Şimdi sürekli ise bir noktasındaki bu değerler birbirine eşit olacak. X yerine bir yazdığımız zaman bir artı A, x yerine bir yazdık A artı B. Bunlar birbirine eşit. A'lar buradan sadeleşti. B'nin değerini bir bulduk. Türevli de ise bu ifadelerin türevlerinin bir noktasındaki değerlerinin farklı olması lazım. X kare artı A'nın türevini aldım, iki x geldi. Ax artı B'nin türevini aldım, A geldi. Bir noktasındaki dediği için x yerine bir yazdık. iki burada A değerine eşit değilmiş. Çünkü türevli değil. Buna göre türevli olmadığına göre A ile B'nin toplamı hangisi olamaz? Şimdi A iki olsaydı A ile B'nin toplamı iki artı birden üç gelecekti. Ama A iki olmadığı için A ile B'nin toplamı o zaman üç olamaz diyoruz.
Üçüncü soruda f bir çift fonksiyon olduğuna göre türevi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi mesela fx fonksiyonu çift bir fonksiyonsa şöyle olabiliriz mesela çift fonksiyonsa mesela x kare alabilirim. Türevini aldığımız zaman iki x gibi bir fonksiyon gelecek. Yani burada türevini aldığımız zaman x'in kuvvetinin tek olması lazım. Şimdi buradaki değerimize baktığımız zaman hangisi olabilir demiş. Şimdi x kareli bir ifade olamaz. X küp olabilir, iki x artı bir olabilir, x üzeri dört, x kare ya da aynı şekilde A şıkkı dediğim gibi olamaz. Ya D şıkkı olacak ya da B şıkkı olacak. Şimdi çift bir fonksiyonsa mesela burada iki x artı bir gelebilir mi? bir olabilmesi için x kare artı x olması lazım ki ben bu fonksiyonun türevini aldığım zaman iki x artı bir ancak bu şekilde gelir. Ama burasının kuvveti çift, burasının kuvveti tek olduğunda bu ifade ne tek ne de çift fonksiyondur. Dolayısıyla iki x artı birin gelmesi mümkün değil. Yani bu şekilde alamayız. X küp eksi iki x oluşturabilir miyim? Mesela fx fonksiyonumuz şöyle gelse, x üzeri dört olsa, e, burası içinde mesela x kare almış olsam katsayılarını burada önemli olan katsayıları mesela sonuç olarak x küp değil, bizim için kuvvetleri önemli, katsayılar önemli değil. Sonuç olarak ben bunun türevini aldığım zaman x küplü ifadeyi elde edebiliyorum. Aynı şekilde iki x'li bir ifade, yani x'li bir ifade de elde edebiliyorum. Dolayısıyla fonksiyonumuz o zaman bu şekilde türevi olabilir diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. F bir fonksiyon olmak üzere eşitliği verilmiş. Fx fonksiyonunun x eşittir bir apsis noktasından çizilen teğetin eğimi nedir? Yani bir noktasındaki türevini bizden istiyor. Fonksiyonun türevini alalım. Öncelikle burada içinin türevi iki çarpı f türev iki x eksi bir eşittir. Burada önce çarpım türevini alalım. Birincinin türevinden bir geldi. Çarpı ikinci artı ikincinin türevinden f türev x çarpı birinci artı x'in de türevini aldık, bir geldi. Bir noktasındaki demiş. Şimdi türevinde içinin bir olmasını istiyorum. Yani iki x eksi birin bir olması için x yerine bir yazacağım ki burada da aynı şekilde x yerine bir yazarsak burasını da sağlar. O zaman x eşittir bir için diyelim ve ifadenin tamamında x gördüğümüz yere bir yazalım. iki çarpı f türev burası bir oldu. Burada f bir geldi. Artı f türev bir. bir, bir eksi bir yazdığımız zaman sıfır geldi. Artı bir. O zaman burası gitti. iki çarpı f türev bir değerimiz burada da o zaman sonuç olarak f bir artı bire eşit oldu. Şimdi bizim o zaman f biri de bulmamız lazım ki türevini bulmuş olalım. Fonksiyonda da aynı şekilde f bir değerini bulmaya çalışırsak x yerine fonksiyonun kendisine de x yerine bir yazarsam içerisini yine bir yaparız. O zaman fonksiyonun kendisine x yerine bir yazdım. F bir eşittir. X yerine bir yazdım. bir eksi birden sıfır çarpı f bir artı bir oldu. Burası zaten gitti. O zaman f bir değerimiz direkt bire eşit oldu. Burası bir olduğuna göre iki çarpı f türev bir, bir artı birden iki. O zaman f türev bir değerimiz de bire eşit oldu.
Beşinci soruda fx ve gx sürekli ve türevlenebilir birer fonksiyon olmak üzere f bileşke fx fonksiyonu x eşittir bir apsis noktasından çizilen teğetin eğimi kaçtır? Yani burada fonksiyonun, bileşke fonksiyonun türevinin bir noktasındaki değerini istemiş. Şimdi burasının türevini aldığımız zaman şöyle gelecek. F türev fx çarpı içinin türevinden de f türev x oldu. Bize de fx fonksiyonunun gx'in karesi olduğunu vermiş. Şimdi mesela ben burada e, f türev x yazayım, fx yazacağım yere o zaman g'nin gx'in karesini yazmam lazım. Ki gx fonksiyonu mesela bir noktasındaki dediği için x yerine de bir yazarsak şöyle gelecek. F türev f bir çarpı f türev bir geldi. Şimdi f bir değerini burada bulmak için x yerine bir yazarsam f bir değerimiz g birin karesiymiş. g birin de bir olduğunu verdiğine göre o zaman burası yine aynı şekilde bir geldi. Yani şu içini bir bulduk. F türev bir oldu. Tekrar f türev bir lazım bize. O zaman bu ifadede şimdi türeve ulaşabilmek için bu eşitlikte önce bir türev alalım. Fx fonksiyonlarını gx'e çeviriyoruz şu an. Türevini aldığım zaman eşitliğin f türev x eşittir. Burada türev aldığım zaman iki çarpı gx çarpı fonksiyon türevinden de g türev x oldu. F türev biri istiyorum. X yerine bir yazdığımız zaman iki çarpı g bir çarpı g türev bir. G bir de g türev bir de bir olduğuna göre burasının çarpımı iki geldi. O zaman burası da ikiymiş. Aynı şekilde f türev bir de iki. iki çarpı ikiden de cevabımız dört oldu. Altıncı soruda her x elemanıdır R için f türev x sıfırdan büyük, g türev x sıfırdan küçüktür demiş. Buna göre ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi fx fonksiyonu o zaman artan bir fonksiyon, gx fonksiyonu ise azalan fonksiyon. Türevleri büyük, sıfırdan büyük ve sıfırdan küçük olduğu için. Şimdi mesela buradaki ifadede f'in içine gx yazmış, gx artı bir yazmış. Şimdi gx fonksiyonu azalan bir fonksiyon ise şöyle söyleyelim. Mesela e, x değeri küçüktür x artı bir iken x artı bir için mesela vermiş. G'sine baktığımız zaman gx değeri azalan olduğu için gx değeri gx artı birden büyük olmalı. Şimdi buradaki ifadede mesela fx fonksiyonun içerisine gx daha büyük bir değer yazdığında fx fonksiyonu da tam tersi artan olduğu için direkt içine yazdığı değer büyükse mesela aynı oranda e, sonucunda aynı şekilde büyüktür sıralamasını sağlaması lazım. Mesela burada ben gx ifadesi ve gx artı bir ifadesi. Gx burada daha büyük bir değer, gx artı bir ise daha küçük bir değer. Fonksiyon içerisine mesela şöyle diyelim. Gx, gx artı birden büyük ise bunları f fonksiyonu içine yazdığı zaman şöyle gelecek. F gx fonksiyonu yazdığında ve f içerisine gx artı bir yazdığında f fonksiyonu içine daha büyük bir değer yazdığında artan olduğu için yine aynı şekilde kendisinde büyük olması lazım. Çünkü fx fonksiyonu artan. Dolayısıyla buradaki değerimiz birinci öncülümüz sağlanmış oluyor.
İkincisine bakalım. Gx ve x eksi bir vermişim. Şöyle yazalım. Bu sefer de x eksi bir değeri x'ten sonuçta daha küçük bir değer. Pozitif bir değer aldığımızı düşünelim. X eksi bir x'ten küçük. Gx fonksiyonu içine yazdığımız zaman gx eksi bir, gx azalan fonksiyon olduğu için yön değiştirecek ve şöyle gelecek. Gx gelecek. Gx eksi bir gx'ten büyük olacak. Bunları f fonksiyonu içine yazdığımız zaman f gx eksi bir f gx oldu. E, fx fonksiyonu artan fonksiyon olduğu için içine büyük değer yazdığımız zaman sonucu da aynı şekilde büyük olması lazım. Yani f gx eksi bir değeri f gx ifadesinden büyük olması lazım. Ama burada tam tersini vermiş. F gx'in büyük olduğunu söylüyor. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Buna göre üçüncüsüne bakalım. Şimdi yine aynı şekilde x artı bir değerleri için fx değerlerini yorumlamış. Mesela x değeri x artı birden küçük. Önce fx'lere bakacağız. Fx de fx artı bire baktığımız zaman f fonksiyonu artan fonksiyon olduğu için aynı şekilde gelecek. Fx fx artı birden küçük olacak. Daha sonra bunları g'nin içine yazmış. G fx, g fx artı bir gelmiş. Gx fonksiyonu azalan bir fonksiyon olduğu için içine küçük bir değer yazdığında sonucunun büyük olması lazım. Dolayısıyla e, buradaki g fx, g fx artı birden büyük olması gerektiği için buradaki üçüncü öncülümüz de doğru. O yüzden de cevabımız bir ve üç gelmiş oluyor. Yedinci soru aşağıda iki eğri verilmiştir. Şekildeki boyalı bölgeye y eksenine paralel olacak biçimde çizilebilecek bir doğru parçasının uzunluğu en çok kaç birim olur? Y eksenine paralel olarak çizilmiş. Mesela şöyle desem, burada bir tane apsis noktası A olsun mesela. Bu noktamız A'ya y eşittir x küp fonksiyonu olduğu için bu mavi, mavi fonksiyon A küp olacak. Burada da yine aynı apsis noktasından bahsediyoruz. Burası da A'ya, buradaki değerimiz de x kare fonksiyonu olduğu için A kare gelecek. Bize doğru parçasının uzunluğunu sormuş. En çok kaç birim olabilir? Maksimum minimum problemlerinden çözeceğiz burasını. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklık için şöyle diyeceğiz. Apsisler farkı karesi, burada ordinatlar farkının karesinin toplamını alacağım. Şöyle diyelim mesela ordinatlar farkını aldığımız zaman a küp eksi a karenin karesi artı apsisler farkının karesinin karekökü bize buradaki uzunluğa da mesela A B diyelim, bu uzunluğu verecek. Şimdi buradaki ve uzunluğun da en çok olmasını istediği için hatta bu fonksiyonu şöyle diyelim, A B uzunluğunu da A'ya bağlı olduğu için F A fonksiyonu olarak isimlendirelim. En çok olması için bu fonksiyonun A'ya göre türevini sıfır, sıfıra eşitleyip buradaki maksimum değerini bulacağız. İçerideki ifadeyi şöyle düzenleyebiliriz. Mesela burası direkt zaten sıfır geldi. Şöyle düzenleyelim burasını. A küp eksi A karenin karesinin karekökü olduğu için buradaki ikiler gidecek. F A fonksiyonu A küp eksi A kareye dönüşecek. Şimdi F A fonksiyonu bulduk. Türevini bulalım. F türev A değerimiz. Türevini aldığımız zaman üç A kare eksi iki A. Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim ve buradaki noktayı bulacağız. sıfır yapan noktayı. A parantezine alırsam üç A eksi iki eşittir sıfır. A değerimiz buradan sıfır geldi. A değerimiz buradan da iki bölü üç oldu.
Şimdi uzunluğunu en çok kaç birim olabilir demiş. sıfır değerinde de olabilir. Mesela sıfır yazsam direkt sıfır geliyor. iki bölü üç yazdığımız zaman fonksiyonun kendisinde a yerine iki bölü üç yazacağız. iki bölü üçün küpü dediği için sekiz bölü yirmi yedi. Eksi iki bölü üçün karesi dediği için de dört bölü dokuz. Buradan üç ile genişletirsek eğer sekiz eksi buradaki değerimiz eksi on iki olacağı için şöyle gelecek. sekiz eksi on ikiden eksi dört bölü yirmi yedi oldu. Mutlak değer de yazabilirdik burada ki sonuç negatif çıkmaması lazım. O yüzden de aslında mutlak değeri göstermek daha doğru olacak. E, hata yapmış olmayalım. Mutlak değerle göstermem lazım çünkü sonucunun pozitif olduğunu biliyorum. Uzunluk sonuçta. A küp eksi a kare gelecek. Yerine yazdığımız zaman da eksi dört bölü yirmi yedi mutlak içinde olduğu için de cevabımız buradan dört bölü yirmi yedi olacak. Parçanın uzunluğu en çok dört bölü yirmi yedi geldi. sekizinci soruda x sıfırdan büyük olmak üzere bir kütüphanede ders çalışan öğrenci sayısı fx fonksiyonu ile ifade ediliyor. X kütüphanede ders çalışılan toplam saat sayısıdır demiş. Buna göre kütüphaneye en az sayıda öğrenci geldiğinde kaç saat ders çalışılmıştır diye soruyor. Şimdi ders çalışılan öğrenci sayısı fx olarak vermiş ve en az sayıda öğrenci geldiğini istiyor. Şöyle diyeceğiz o zaman, en az en çok dediği zaman bu fonksiyonun x'e göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim ve en az sayıda öğrenci geldiğinde kaç saat ders çalışılmıştır onu bulacağız. X değerimiz çalışılan saat. Fonksiyonun türevini alalım x'e göre. Buradan üç x kare eksi on sekiz x artı on beş eşittir sıfır. üçe bölelim. X kare eksi altı x artı beş eşittir sıfır geldi. Şimdi buradaki değerimiz eksi beş eksi bir dersek x değerimiz beş geliyor, bir de bir geliyor. Birden ikisi de pozitif geldi. X'in zaten sıfırdan büyük olduğunu söylemiş. Fonksiyonda x yerine bir ve beş değerlerini yazacağım. X yerine bir yazdığımız zaman buradaki değerimiz bir, eksi dokuz, bir yazdık artı on beş artı doksan dokuz geldi. Buradan eksi sekiz artı on beş daha burası yedi artı doksan dokuz oldu ve sayımız burada büyük çıktı. Bize en az sayıda öğrenci geldiğinde kaç saat ders çalışılmıştır diye soruyor bize. beş ve biri sormuş. O zaman buradaki beş ve birden alacağımız değer için x yerine mesela bir yazdık doksan dokuz geldi. doksan dokuz artı yedi geldi. X yerine beş yazmış olsam şöyle gelecek. Buradaki beşin küpünden yüz yirmi beş, hangisi daha az değeri veriyorsa onu seçeceğim. beş yazdım yüz yirmi beş. beş yazdık buradan yirmi beş çarpı dokuz gelecek. yirmi beş çarpı dokuz dersek mesela on desek iki yüz elli, o zaman iki yüz yirmi beş oldu. Artı on beş çarpı beşten yetmiş beş artı doksan dokuz. Burası eksi yüz gelecek. Artı yetmiş beşten eksi yirmi beş artı doksan dokuz. Dolayısıyla buradaki değer buradaki değere daha küçük olduğu için x yerine beş yazdığımız zaman en az sayıda öğrenciyi verdiğinden x değerimiz o zaman burada çalışılan ders sayısını direkt beş olarak almış oluyoruz.
Dokuzuncu soruda sıfır, alfa ve pi bölü iki şekli bir sıralama vermiş bize. Fx fonksiyonu x eşittir bir bölü iki noktasında en küçük değerini aldığına göre. Yani fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitlediğimiz zaman en küçük değerini bir bölü iki noktasında almış. Türevini alalım fonksiyonun. Fx'e bağlı olarak türevini alacağım. Şimdi burada x karenin buradaki alfa o zaman direkt katsayımız olacak sin alfa. X karenin türevini aldım. iki x çarpı sin alfa katsayısını yazdım. Aynı şekilde burada x'e göre türev alacağım. bir gelecek. Geriye eksi kos alfa kaldı. birin türevi zaten sıfır. Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. Buradaki değerimizi şimdi x'i bulmamız lazım. Şöyle diyelim. iki x çarpı sin alfa. Kos alfayı karşı tarafa aldım. iki x eşittir. Sin alfayı hatta paydaya gönderirsem kos bölü sin alfadan kotanjant alfa değeri geldi. X değeri burada en az değerini sağladı. Değer x'in bir bölü iki değeriymiş. X yerine bir bölü iki yazarsak iki çarpı bir bölü ikiden bir oldu. Kotanjant alfa. Buradan da alfa değerimiz bu aralıkta kırk beş dereceye karşılık geliyor. onuncu sorumuza bakalım. Fx fonksiyonu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada e, yerel minimum değeri maksimum değerinden bahsetmiş. Azalan artan değerler için. O zaman fonksiyonun önce türevini almamız lazım. Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. Türevini aldığım zaman altı x kare eksi altı x eksi on iki geldi. Türevini alıp dediğim gibi sıfıra eşitleyip buradaki kökleri bulacağım. Ekstremum noktalarını. Burasının tamamını altıya böldüğümüz zaman da x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır gelecek. O zaman eksi ikiye artı bir dersek köklerimiz burada iki ve eksi bir. Tabloda bunları oluşturalım. Eksi bir ve ikiyi yazdık. Türevinin kökleri bunlar. Şimdi buradaki değerimizde burada türevine baktığımız zaman katsayısı pozitif olduğu için artı ile başladık. Eksi artı geldi. Artan, azalan, artan. Yerel minimum değeri demiş. Şimdi iki noktasında yerel minimum, eksi bir noktasında ise maksimum. A şıkkında bize yerel minimum değeri ikidir demiş. Şimdi yerel minimum değeri değil, yerel minimum noktası iki. Yerel minimum, e, yerel maksimum noktası ise eksi bir. O yüzden yerel minimum noktası iki deseydi doğru olurdu. A şıkkı yanlış. X büyüktür iki için fonksiyon azalandır demiş. ikiden büyük olan kısımda fonksiyon artan olduğu için B şıkkı da yanlış. ikiye on noktası yerel minimum noktasıdır. Yerel minimum, şimdi iki noktası yerel minimum noktası. Buna karşılık gelen değeri ise on mu ona bakalım. Fonksiyonda kendisini x yerine iki yazacağım. F iki değerimiz iki yazdık sekiz çarpı ikiden on altı. iki yazdık eksi on iki. iki yazdım eksi yirmi dört artı bir. Buradan dört geldi. Eksi yirmi artı birden eksi on dokuz oldu. Yani eksi ikiye pardon ikiye eksi on dokuzmuş. Dolayısıyla ikiye on ifadesi yanlış.
Eksi üç ile iki aralığında fonksiyon artandır demiş. Şimdi e, artan olduğu aralık iki ve sonsuz aralığı ile eksi bir ile eksi sonsuz aralığı. Dolayısıyla bu aralığın tamamında artan değil. Yerel maksimum değeri sekizdir. Yerel maksimum noktası eksi bir. Fonksiyonu bunu yerine yazdığımız zaman da maksimum değerini bulacağız. X yerine burada eksi bir yazdığımız zaman buradan eksi iki, eksi bir yazdım eksi üç, eksi bir yazdım on iki artı bir. Buradan on üç geldi. Buradan on, eksi ikiden sekiz geldi. Yani yerel maksimum değeri sekiz olduğu için E şıkkı doğru cevabımız oldu. on birinci soruya bakalım. Yukarıda verilen grafiklerin hangilerinde x eşittir iki apsisli noktada yerel maksimumu vardır demiş. Şimdi yerel maksimum olabilmesi için öncelikle fonksiyonun burada şöyle diyelim iki noktasında mesela grafikte baktığımız zaman, hatta tabloda bakalım. Yerel maksimum olabilmesi için yerel maksimumu vardır diyor. Burada e, artan, mesela burada azalan olacak ki buradaki noktada yerel maksimum noktası olsun, iki noktası. Burada artan, burada azalan olacak ki burada bir yerel maksimum noktası olsun. Şimdi grafiğe baktığımız zaman mesela iki noktasının sağ tarafına baktığımız zaman buradaki fx fonksiyonlarının grafiğini vermiş. Buradaki t, yani buradaki doğrunun eğimine baktığımız zaman sol tarafa yatık olduğu için burada azalan, burada artan olduğu için tam istediğimiz gibi artandan azalanlığa geçmiş. Dolayısıyla iki noktasında yerel maksimum noktasıdır diyoruz. İkinci öncüle baktığımız zaman iki noktasında burada sağdan ve soldan limitleri farklı olduğu için maksimum noktası zaten olamaz. Limiti yok, aynı zamanda sürekli de değil. Buraya baktığımız zaman iki noktasında, şimdi fonksiyonun sağ tarafına baktık. Burada artan, burada ise azalan. Yani burada ise tam tersi olmuş. Yani iki noktasında burada minimum noktası oluşmuş. Bize maksimum noktası gerektiği için üçüncü olamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir geldi. on ikinci soruda şekilde f fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Türevinin grafiği verilmiş, ona dikkat edelim. Şimdi eksi üç apsisi nokta f fonksiyonun yerel minimum noktasıdır. Türevinin grafiği olduğu için türevinde x ekseni kesen noktalar burada türevini sıfır yapan noktalar. O zaman burada tabloda direkt bunları oluşturabilirim. Türevini sıfır yapan noktalar eksi üç noktası, eksi bir noktası ve dört noktası. Şimdi türevini de bu şekilde yorumlayacağım. Mesela dördün sağ tarafına baktığımız zaman x eksenin altında kaldığı için buradaki kısım azalan. Fonksiyon türevi olduğu için direkt x eksenin altında kalan kısım türevinin sıfırdan küçük olduğunu, yani eksi olduğunu söylüyor. Eksi bir ile dört arası x eksenin üstünde olduğu için burası artan. Eksi üç ile, yani pozitif gelecek. Eksi üç ile eksi bir aralığı yine x eksenin üstünde olduğu için burası da e, pozitif. Eksi üçten daha küçük değerler için ise burası negatif. Dolayısıyla f fonksiyonunu yorumladığımız zaman f fonksiyonu burada azalan, burada artan, burada artan, burada da azalan geldi. Şimdi buna göre eksi üç apsisi nokta f fonksiyonu yerel minimum noktasının apsisidir demiş. Evet, burada minimum oluştuğu için f fonksiyonunun f fonksiyonunu vermiş. Yerel minimum noktasının apsisidir. Dolayısıyla A şıkkı doğru.
F fonksiyonu x eşittir eksi birde yerel minimumu vardır. Hayır, eksi birde artan artan devam etmiş. Burada bir ekstremum noktası oluşmuyor. O yüzden B şıkkı yanlış. Diğerlerine de bakalım yine de. F fonksiyonu x eşittir dörtte yerel maksimumu vardır. Evet, burada maksimum noktası var. F altı değeri F beşten küçük. Şimdi buradaki dört ve dörtten büyük olan kısımlar sonuçta beş değeri ve altı değeri buradaki kısımda. Ve burada azalan olduğu için şöyle olması lazım. beş değeri normalde altıdan küçük iken bu aralıkta azalan olduğu için F beş değerinin F altıdan büyük olması gerekiyor. Azalan olduğu için bu aralıkta. O yüzden buradaki değerimiz de F altı değerimiz F beşten küçük dediği için burası da yine doğru. Türev fonksiyonun yerel minimum noktasının apsisi. Şimdi türev dediğine göre bizim buradaki ifadede şöyle kontrol etmemiz lazım. Türevinin yerel minimumu demek ikinci türevine geçmiş oluyor. F fonksiyonun minimum noktası demiş olsaydı birinci türevdi. F türevin minimum noktasından bahsediyorsa ikinci türevde apsisinin eksi bir olduğunu söylüyor. O zaman fonksiyonun buradaki f türev fonksiyonunun tekrar burada türevini, yani burada eğimini sıfır yapan noktaları bulacağız. Onlar da burada zaten bize göstermiş. Türev fonksiyonu sıfır yapan noktalar burada ikinci türevi sıfır yapan noktalardır. Dolayısıyla ben tekrar e, buradaki ikinci türevin tablosunu oluşturursam eksi iki ve bir bizim buradaki köklerimiz olacak. Yani tablomuz şöyle gelecek. Bu sefer ikinci türev için eksi iki ve bir. Aynı zamanda buradaki değerimiz de var. Onu da unutmayalım. Burada da yine aynı şekilde e, ikinci türevi sıfır, yani eğimi sıfır olduğu için eksi bir noktasında alacağım. Eksi iki var, eksi bir var ve buradaki bir noktası var. Şimdi tabloyu oluşturduğumuz zaman buradaki değerimiz ikinci türevinin buradaki yine aynı şekilde birden büyük olan kısma baktığım zaman burada eğimini aldığım zaman sol tarafı yatık olduğu için eksiyle başladı. Eksi bir ile bir aralığına baktığım zaman burada artı oldu. E, eksi iki ile eksi bir aralığına baktığım zaman buradaki eğim negatif. Aynı şekilde eksi iki ve eksi ikiden küçük olan kısımlarda da artı olduğu için burada pozitif yazdık. Burada artan, azalan, artan ve azalan oldu. Bize eksi birin maksimum noktası olduğunu, pardon minimum noktası olduğunu söylüyor. Evet, eksi bir noktası azalanlıktan artanlığa geçtiği için minimum noktası. O yüzden E şıkkı da doğru. Dolayısıyla yanlış olanı sormuştu zaten. Cevabımız B şıkkı geldi. on üçüncü soruya bakalım. Fx fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi fonksiyonun burada e, türevini aldığımız zaman mesela bize buradaki fonksiyon grafiğinin burada değerlerini vermiş ve türevinde mesela bu noktada türevinin sıfır olduğunu, eğimi sıfır çünkü, aynı şekilde bu noktada türevinin sıfır olduğunu ya da diğer noktalar için vermiş. Şimdi fonksiyon türevini alalım o zaman. F türev x eşittir üç x kare eksi altı x eşittir sıfır dersem üç x parantezinde x eksi iki eşittir sıfır geldi. Yani türevini sıfır yapanlar bir sıfır bir de iki değeri.
Şimdi burada o zaman A şıkkındaki gibi olabilir. Çünkü türevini sıfır yapan değerler f türev sıfır da sıfır yapıyor. F türev iki de aynı şekilde sıfır yapıyor. Dolayısıyla sıfır ve iki noktalarında eğimin sıfır olması lazım. A şıkkı olabilir. Burada da sıfır noktasında yine aynı şekilde vermiş. Burası da olabilir. Burası da mesela pozitif değer ikiye karşılık gelebilir. Burada ise bir eğimin sıfır olduğu noktayı bu şekilde olmadığını söylüyor. Yani burada göstermemiş. C şıkkını alamam. sıfıra iki demiş, sıfır noktasında kesmiş. Burada T Y T sonuçta burada pozitifti. Biz sıfır noktasındaki türevinin sıfır olduğunu biliyoruz. D şıkkı da olamaz. Aynı şekilde E şıkkı da olabilir. Şimdi bunları yerine yazıp karşılıklarının pozitif ve negatif olduklarını da kontrol edebiliriz. Fonksiyonda x yerine sıfır yazarsam üç gelir. Fonksiyonda x yerine iki yazarsam sekiz eksi on iki artı üç geldi. Buradan eksi dört artı üçten eksi bir. F sıfır değerimiz pozitif olacak. F iki değerimiz ise negatif olacak. Şimdi buna göre bakalım. F sıfır değerimiz pozitif, F iki değerimiz negatif. A şıkkı yine olabilir. B şıkkında F sıfırın da negatif olduğunu vermiş. Biz F sıfırın pozitif bulduk. B şıkkını eledik. C ve D'yi zaten elemiştik. E şıkkında da F sıfırın pozitif olduğunu, F ikinin ise negatif olduğunu bulduk. Burası pozitif verdiği için E şıkkı da gitti. Dolayısıyla bizim istediklerimizi karşılayan A şıkkı cevabımız oldu. on dördüncü sorumuza bakalım. Şekilde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre türev fonksiyonun grafiği hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi türevinin burada fx fonksiyonu vermiş. Türevini sıfır yapan değerler buradaki grafikte eğimi sıfır olanlar. Yani f türev bir sıfıra eşit. F türev eksi iki sıfıra eşit. Türev grafiği olduğuna göre o zaman türev grafiğinde eksi iki noktasında ve bir noktasında x ekseni kesmesi lazım. Yani türev grafiğindeki kökler eksi iki ve bir olmalı. Şimdi bakalım eksi burada mesela türevin kökleri eksi üç, bir, iki vermiş. A şıkkı direkt gitti. Bize sadece eksi iki ve bir kökleri lazım. Eksi iki ve burada bir kökü, burada bu arada şunu atladık. iki de var burada. iki noktasında da yine aynı şekilde eğim sıfır olduğu için onu da yazalım. F türev iki sıfır. Burada eksi üç olduğu için zaten gitmişti. Bize f türev fonksiyonun kökleri eksi iki, bir ve iki olacak dedik. A şıkkını eksi üçten dolayı zaten eledim. B şıkkında eksi iki var, bir var ve iki var. Köklerin hepsi var B şıkkında. Eksi iki var, bir var, iki yok. C şıkkını eledim. Eksi iki var. Bir de buradaki değerimizde fonksiyonu geçen iki noktası var. Eksi iki ve ikinin kök olduğunu söylüyor. D şıkkı da gitti. biri yazmamış. Aynı şekilde burada da eksi iki, bir ve iki olması gerekiyor. Dolayısıyla fonksiyonun türev fonksiyonun grafiği B şıkkındaki gibi olabilir diyoruz. Evet arkadaşlar, böylece karma test biri tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.